Itz ErenPvP arkadaşlar, ben Survival Games oynuyorum ve Survival Games'in 4. bölümünde sizlerle beraberiz beyler. Böyle Survival Games videolarına gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve abone de olmayı unutmayın. Hiçbir şeyi unutmayın yani. Şöyle gitmek istiyorum yani. Şu köprü, uğurlu köprü. İnşallah adamda taş kılıç falan yoktur. Tamam abi yani. Chest'i bayağı bir yavaş toplasak da bir şey olmaz. Şu adamı yine keseceğiz. Golden Apple benim oldu. Senin Golden Apple'ın benim oldu. Neyse biraz işte konu bahseder miyim bilmiyorum. İlerleyen dakikalarda göreceğiz yani bahsedeceğimi ama. Gerçekten de az önce çok güzel bir zincir setken demir seti kesmiştim. Ama orada da sesin videoda gerçekten de az geldiğinden dolayı da ben o videoyu atamayacağım yani. Ve annemler de arkada abimle biraz tartışıyordu. O yüzden atamayacağım yani, sadece sesin az gelmesiyle ilgili değil bu. O abi kesemez ki. Yani çok zor yani bunu kesmemiz. Anca rekt atacağız yani. Geçtik yapımı. Yapacak bir şey yok yani, adama yine dalacağım ben beyler. Golden Apple'ın süresi boşa gitmesin diye. Sen yine gel abi lütfen. Ben seni keseceğim yani. <laughs> Nereden çıktın? Tek attık. Hadi abi. Gel abi. Hadi abi keseriz ya. Taş kılıcı da var adamın. Gel. Gel abi. Abi ya. Bu bizim için sıkıntılı oldu yani. Hayır. Yine mi gapple yemek zorunda kalacağım? Abi lütfen yanma. Hayır. <laughs> Gıcık oldum, adamla çok fena kapışıyoruz yalnız. Ben bu ağaçların arasına kaçmayı sevmem dostum, gel. Açık bir alana gel lütfen. Oh. Neyse şuna çökeriz. Taş kılıcı aldık. Tamam. Belki şimdi kesebiliriz yani. Ben yine de alacağım şansımı deneyip adamı. Neredesin adamın?
Belki orada o adamın orada olduğunu görseydik yani o şeye dalarken yani işte madene dalarken adamın orada olduğunu görseydik belki alabilme ihtimalimiz olabilirdi. Ama görmediğimiz için de artık belki biraz daha yani durumumuz da gelişmek ya. Adam kesmemiz lazım. Adam kesmeden başka bir şey yapamayız yani. Kesemezsek adam çok kötü olacak bizim için. Arkadan da mesaj geldi. Emir attı. Siz onu duymamış gibi yapın. Boş verin. Nerede bu adam ya? Boşuna mı golden apple yedim ne yaptım? Neyse beyler artık o madendeki içindeki tier 2'yla geçinmek zorundayım. Artık ondan güzel item çıkmazsa yapacak bir şey yok. Çünkü adamlar sömürmüşler artık her yeri. Bana bir şey büyük bir ihtimalle kalmadı yani. Weather'ı falan kapattım çünkü müzik ve sounds'tan. Çünkü onları kapatmayınca ses kayması oluyor. Ben de tüm emeklerim boşa gidiyor. Direkt. Direkt. Direkt abi. Helal be. Kendime helal ya. İki kere çok iyi rekt attık adama. Ölmek bilmedi gerçekten de. Çok gıcık oldum ilk baş. Neyse kestik beyler. Yani bizden durumu çok çok iyi olan adamı kestik yani. Kendime gerçekten helal diyorum. Uf, çok stresliydi ya. Gerçekten de zordu. Adamın durumu 1000 kat daha iyiydi benden. Şunları da atalım yani. Tamam artık bence biraz durumumuz iyi. Oltaları da birleştirelim ya. Adamı olta sayesinde aldık beyler. Hani olta olmasaydı belki alamazdık yani. Şurada da olta sayesinde aldık ama ay, alıyorduk. Adam kaçmayı başardı. Sonra beni yaktı. Ben kaçtım. Sonra adam bulamadım. Ve burada buldum ve onu kesmeyi becerdim. Süper. Hı. Aa, buraya da almadıysa süper olur abi bizim için. İyi itemler çıkar. Hadi. Abi yay çıktı ya. Benim yayım var, bana başka bir şey ver kardeş. Bakayım kaç kişi kalmış. Oo, 3 kişi kalmış. İnşallah yine son kurban ben gitmem beyler. Yani bu adamı kestim. Çok mutlu oldum gerçekten de. Adamın durumu bayağı bayağı iyiydi.
Adamlar büyük bir ihtimalle full iron set, demir iron sword veya başka bir şey olmuşlar. Ama biz kaldık böyle yani. <clears throat> Annem de içeriden çağırdı ama ben şu an videodayım. Gidebilecek miyim bilemiyorum. Bir dakika beyler, gidip gelirim belki. Ama videoyu durdurmayabilirim yani. Gidip gelebilirim yani. Gitsem mi? Gitmesem mi? Kaskı değiştirelim. Hemen gidip geliyorum gençler. Videoyu durdurmuyorum. Tamam mı? Gidip geliyorum. Hadi. Evet beyler, geri döndüm. Annem bir şey sormak için gelmiş, çağırmış yani benim yanına. Hadi ya, adamlar kapışsa birisi ölse deathmatch'e kalsam ben de videoyu atsam yani ya. 7 dakika olmuş bu arada video. Başlayalı yani. Hala rekt atabiliyoruz adamlara. Rekt atınca yani demir seti bile belki leather setten kesebilirsin ama belki yani süper rekt atmam lazım. Aha beyler deathmatch'e kaldım. Yani videoyu atacağım. Çünkü zamanım da kısıtlı. Yarım saat videoyu atmam için vaktim vardı. Belki yeneriz deathmatch'te bu durumda ama belki yani bir şans işi. Veya şimdi adama gideriz, arkası dönükken altını yakarız. Veya hiç yapmadan keseriz ortadaysa. Belki. Aha ortada. Deneyelim mi? Oo. Çok fena rekt yedim beyler. Kaçacağım yani deathmatch'e kadar. Yapacak bir şeyim yok. Abi. Hadi. Abi. Neyse beyler, videoyu atmak zorundayım. Dediğim gibi zamanla kısıtlı. Kapışmada da suskun <laughs> kalmak zorunda kaldım. Yani yapacak bir şeyim yoktu. Kapışmalara odaklanmam lazımdı. Hele bu full iron set olduğu için daha çok odaklanmam lazımdı. Neyse beyler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Hele abone olmayı hiç unutmayın. Hoşçakalın. Bye.